Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. İlk defa geliyorsanız ben Zeynep arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber abur cuburlar deniyoruz. Biliyorum. Yani çok abur cuburlar geldi. Biraz şu açılmış, neyse. Bunu deneyeceğiz hep beraber şimdi. Arkadaşlar böyle burada ananaslı şeyim var. Port ananaslı meyve suyum var. Burada bardağım var. Şöyle göstereyim. Burada kaşığım var. Burada iki tane çift gofretim var. Burada da altı tane meyve bisküvitli yoğurdum var. Evet. O zaman önce gofretiyle başlayalım. Bunu açmıştım. Bir diğer videomda denemiştim. Böyle göstereyim. Yani normal gofretin tadı. Yani sizin için de bir kere daha deneyeyim. Güzel bir gofret değil yani. Çünkü yani bildiğimiz gofret. Yani gidin bakkaldan gofret alalım, daha mantıklı. Çünkü aynı deniyorum. Yani normal bildiğimiz gofret. Bunu kapatacağım. Bunu yallahlıyorum. Yallah. İşte. Şimdi bunları deniyoruz. Hemen oradan açıp geliyorum. Açıyorum. Evet, harika. Şimdi deniyorum ve harika. Ben seviyorum Danino'yu ama özellikle şu çeşidini seviyorum. Şurada bayılacağım. Çok güzel tadı. Bakar mısınız? Görüntüsü bile. Bakın. Evet arkadaşlar. Bunu da yallahladık. Şimdi bunu deneyeceğiz. İçinde fazla yok ama olsun. O zaman ben bunu da döküp geleyim. Fişt diye dökeyim geleyim. O zaman bye. Evet arkadaşlar, şu kadar çıktı. Ne sizin için içiyorum. Hadi bakalım. Harika. Ananası da zaten çok severim. Harika bir su. Meyve suyum. Bunların denediklerinden en çok sevdiğim şu ikisi.